Çok çirkin bir hal aldı. Hazreti Adem aleyhisselam insanlığın atası olduğu için cennete her giren kişi Hazreti Adem aleyhisselamın bu güzel suretinde girecektir. Onun boyunun uzunluğu otuz metredir. Hazreti Adem aleyhisselamın kendisinden sonra gelen torunları şimdiye kadar onun vücut güzelliğinden birer parçasını kaybetmeye devam ettiler. Allah, ey iblis! Emrettiğim zaman seni secde etmekten alıkoyan nedir diye sordu. İblis, ben ondan daha üstünüm. Çünkü beni ateşten, onuysa çamurdan yarattın dedi. Allah, öyleyse hemen in o cennetten. Orada büyüklük taslamaya hakkın yok. Haydi defol. Çünkü sen aşağılık kimselerden birisin buyurdu. Hazreti Adem aleyhisselam cennette dolaşırken bir gün uykusu geldi ve uyudu. Uyurken Allah Hazreti Adem aleyhisselamın sol eye kemiklerinden birini alıp yerine et doldurdu. Sonra o kemikten Havva'yı yarattı. Hazreti Adem aleyhisselam uyanınca baktı ki birisi yanında duruyor. Hazreti Adem aleyhisselam, sen kimsin? Ben bir kadınım. Kadın ne demek? Senin eşin, ben Havva'yım. Sen niçin yaratıldın? Ben sana örtü, sen bana örtü olasın diye. Allah, ey Adem! Sen de eşinle beraber cennete yerleşin. Dilediğiniz yerden